Efe Kağan merhaba. Nasılsın?
Bir,
Ne yapıyorsun şimdi? Kaykay mı yapıyorsun arabalara? Arabalara kaydırak yapıyor Efe Kağan. Evet.
iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bakalım. Abo. Düt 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 düt.
Baba olmaz, mutlu olmaz.
Motor olmaz mı? Aa.
Gidiyor, gidiyor.
<laughs>
Baba, baba, biz araba.
Hadi hepsini yolla. Evet, o kendiliğinden gidiyor değil mi? Bak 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 bak. Tosba. <laughs>
Yeri gidiyor.
Evet, gidiyor.
Yeri gidiyor.
Evet Efe Kağan, şimdi oyun vakti ya oğlum. Bu arabaları ben sana hepsini vereyim. Abo. Ben sana arabaların hepsini vereyim. Tamam mı? Ondan sonra şu kamyonu da buraya koyalım. Oo. Onu da yolla hadi.
Baba araba.
Sarı araba. Evet, doğru bildin.
Biz araba.
Beyaz araba. Evet, çok doğru bildin oğlum. Aferin sana.
Çocuk araba.
Evet.
Baba, baba, baba.
Hadi yolla bakalım. Şuradan bir çekelim şöyle. Evet.
Hmm.
Oo, <laughs> araba nasıl geldi ama.
Baba.
Araba geldi geldi böyle böyle böyle. Efe Kağan, şey yapalım mı? Ben sana bunları vereyim. Şuraya da bak, bu kamyonu koyalım şuraya. Bak böyle koyalım.
Aa, düşüyor.
Hı, bunun içine gönderelim.
Aa.
Aa, kaza. Bak ben sana vereyim. Sen şuraya geç otur.
Hmm.
Oraya geç otur. Ben sana bunların hepsini burada, buraya vereyim. Bak buraya hepsini koyuyorum.
Abi, hoca. Anne bakın, baba bakın.
Evet, uçak mı gidiyor? Büyük uçak.
Ama
Ama büyük uçak.
bak hoca.
Bak ben sana bu arabaların hepsini vereyim.
Aa, baby.
Hı. Ah. Sen onların hepsini kamyonun içine yolla, tamam mı? Şöyle de kamyonu yapalım. Hadi bakalım. Bak ben şöylece çekiyorum seni.
Ah, stop.
Tamam, hepsini yollayabilirsin. Hadi bakalım kaç tane? Bak şunu da vereyim. Al bunu da vereyim. Kaç tane gidecek kamyonun içine bakalım.
Aa, çok ay. Aa, Aa, çarptı. Bu, iki,
Bu da son araba mı?
araba.
Tamam bak ben şimdi sana sayarak vereyim Efe Kağan.
Araba.
Şimdi sen oraya otur. Ben sana sayarak vereyim. Sen de say, tamam mı? Şimdi bak. Ben sayarak sana vereceğim. Buradaki arabaların hepsini vereceğim. Tamam mı? Sen de say bakalım. Bir. Hadi bak şuraya diz. Bak şimdi bunu buraya indirelim. Bir dakika. Devrildi. Kaza oldu. Şöyle yapalım. Al bak. Bir. İki.
İki, üç,
Üç. Dört.
baba diyor.
Beş.
Beş,
Altı. Yedi.
sekiz,
Sekiz.
dokuz,
Sekiz.
on,
On.
on bir,
On bir.
on iki,
On iki.
on üç,
Üç.
on dört,
Üç. Dört.
on beş,
On beş.
on altı.
On altı.
Evet, bitti. Şimdi oğlum, hadi bir de bunların renklerini söyleyelim. Bak oğlum. Bu hangi renk? Turuncu.
Çocuk araba.
Evet, turuncu araba. Bu yeşil araba. Efekan söyle bakalım, yeşil araba.
İki araba.
Aferin. Bu, bu hangi renk?
Sayı araba.
Sarı araba. Aferin oğlum. Bak. Bu mavi araba.
Mavi araba.
Evet, mavi arabamızı da koyduk. Bu beyaz araba. Beyaz araba. Söyle bakalım, bu hangi renk?
Beş araba.
Beyaz araba. Doğru. Bakalım bu gri araba. Efekan söyle bakalım, gri araba.
Bir araba.
Aferin sana, bildin.
Bir.
Bu siyah araba. Efekan, bu siyah.
Sa.
Siyah araba. Bu yeşil araba.
İki araba.
Evet, doğru bildin. Bu turkuaz.
Topeki.
Turkuaz. Evet, maviye çok yakın. Turkuaz araba. Evet. Bunların hepsini de yaptığımıza göre bir arkadaşlara görüşürüz yapalım.
Bana.
Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar yapalım. Gel buraya otur. Bir el salla bir arkadaşlara. Efekan bir arkadaşlara el salla. Bir el salla arkadaşlara.
Arkadaş.
Görüşürüz.